O öldüğünde mahallede kimse üzülmedi. Çocuklar ona dertsiz, kimsesiz zengin derdi. Ve bu lakap ona ne kadar da yakışıyordu. Ne eşi vardı, ne çocuğu, ne de düzgün bir işi. Duyduğumuza göre birkaç yeğeni varmış. Ama onlar da amca ve dayılarından bir damla sıcak su bile görmeyince onu yalnız bırakmışlar. O öldüğünde ben ve mahalleden 3-4 çocuk onun muazzam ve sınırsız servetinin sahipsiz kalacağını bildiğimiz için kimse fark etmesin diye ilk gece korku içinde evine girdik ve ne kadar nakit para varsa hepsini aldık. Sonra kendimizi kandırdık. Bu hırsızlık değil, zaten o artık bu paralara ihtiyacı yok. Hatta birazını onun adına hayır işlerine harcayabiliriz. Hem o fayda görmüş olur hem de biz. Ama 2 gün sonra mahalledeki yaşlıların öncülüğünde cenazesine katıldığımızda ne kadar utandık çocuklarla birlikte. 150 yetim çocuk sosyal hizmetten gelmişti ve biz anladık ki dertsiz, kimsesiz zengin hepsinin bakım masraflarını karşılıyormuş. Yetim çocukları gördük, ağlıyorlardı. Sanki şefkatli bir babalarını kaybetmişlerdi. Kendimize sorduk. Yalnız olan o muydu? Yoksa biz miydik?